13 Nisan 1934 yılında çıktığı Ege gezisi sırasında Kuvayi Milliye ruhunun ateşinin yandığı Burhaniye'ye gelen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilçeye gelişinin 88 yıl dönümünde törenle kutlandı. Kutlamalar düzenlenen kortej yürüyüşüyle başladı. Eski İlçe Halk Kütüphanesi önünden başlayan korteje, Burhaniye Kaymakamı İlyas Memiş, Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, Garnizon Komutanı Topçu Yarbay Mustafa Kıraç, Jandarma Komutanı Yüzbaşı Alim Burak Çelik, İlçe Emniyet Müdürü Yasin Dikmetaş, ilçe protokol üyeleriyle birlikte öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Omuzlarda dev Atatürk ve Türk bayrağının taşındığı korteje katılan kalabalık, bando eşliğinde ellerinde bayrak ve marşlarla Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. Kortej yürüyüşü Atatürk Anıtı'nda son buldu. Burhaniye Kaymakamı İlyas Memiş tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk bırakılmasıyla başlayan tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün önemine dair konuşmamın ardından halk oyunları gösterisiyle sona erdi.
Yüreklere düşen umutlarda filizlenen, başakların arasından çıka gelen. Bilmezsin bu dağların eri kadar delali yok. Yolunu kesenlerde din yok, iman yok. Sapkınların lügatında yiğitlik yok, mertlik yok. Dört yanını saranlarda sendeki gibi koca yürek yok.
Kurulsun düğün dernek, yücelsin şanın. Her meydanda ünlesin cazgırlar namın. Namerdin kurşunu değmez sana, almaz canın. Yiğidin saçıyor.